Herkese iyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Kusura bakmayın, uzun zamandan beri ne bir video çekebildim, ne de bir video paylaşabildim. Aksiliklerim oldu. Aksiliklerim de şöyle oldu açıkçası. Bir tane telefonum denize düştü. Bir tane telefonum da maalesef kırıldı. Ve onun içinde videoları vardı. Ve benim de videoları böyle toplayıp ne bileyim böyle bir düzenlemem imkansız oldu. Biraz da yoğunluğum var açıkçası. Türkiye'deki transferlerim vardı, onları yaptım. Türkiye'de karaya çıkacak tekneler vardı, onları çıkardım. Türkiye'deki sörveylerim vardı, onları yaptım. Derken işte anca sizinle video çekmeye fırsatım oldu. Öncelikle kusuruma bakmayın, herkesten özür dilerim. WhatsApp'tan bayağı yazılar yazılmış. Şu anda yeni telefonuma geçtim ve yeni telefonumdaki de Drive'dan şeyleri aldım, WhatsApp mesajını aldım. Çoğu kişi doğum günümü kutlamış. Doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ederim. Depremde yazan herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun. Şu anda video çekmek inanın hani hiç aklımda değildi ama çekmek zorunda hissettim kendimi. Çünkü biliyorum ki herkesin içinde bir deniz aşkı var. Bir tekne alma hevesi var. Bir tekne sahip olması ve ailesiyle, sevdikleriyle bir tur yapma sevdası var. Bu çok güzel bir şey. Çünkü bizim ülkemizin zaten üç tarafı denizlerle çevrili ve çok güzel koylarımız var. Ve bu yüzden de yani herkes bence denizci olmalı. Ama denizciliği denizcilik gibi yapmalı. Şimdi bu konum, ben bu videoyu çekerken önce kafamda 3 tane böyle part part konu belirledim. Çünkü çok sorular olmuş. Birinci soru şu. Hırvatistan tekne almak mantıklı mı? İkincisi, Hırvatistan'dan tekne getirmenin maliyeti nedir? Üçüncüsü, Hırvatistan'dan tekne getirirken neye dikkat edilmeli? Bunları elimize alacağız. Fakat öncelikle şöyle söyleyeyim ben size. Deniz su bardağındaki su gibi durmaz. Bunun fırtınası vardır, aksilikleri vardır ve tecrübe de gerektirir. Ama sıfırdan bir tecrübeyle başlarsanız da emin zirveye çıkarsınız. Beni az çok tanıyorsunuzdur. Belki tanıyamayanlar bilirler. Benim adım Besim, soyadım Erdoğan. Benim dedemin adı da Besim ve soyadım da Erdoğan. Onun da soyadı Erdoğan'dı. Ve ben dedemin mesleğini yapıyorum. Ben kaptanım. 2007'den beri, 14 yıldan beri profesyonel anlamda kaptanlık yapıyorum. İspanya, Fransa, İtalya, Marsilya, Tunus, Cezayir, İsrail, yani bu yerlere hep bir seyahatim oldu. Tekneler getirdim, transferler yaptım. Gemi hayatım fazla uzun sürmedi çünkü gemideki ortam belliydi. Ben gemideki hayata alışamadım açıkçası. Bu yüzden de yani kendi başıma bir şeyler başarmaya çalıştım ve başardım da düşünüyorum. Sağ olsunlar çevremdeki insanlar da bunu öyle söyledikleri için çok mutlu oluyorum. Videoma başlamadan önce ben Meltem ve Muharrem abiye, Meltem Gürsoy ve Muharrem Gürsoy'a çok teşekkür ederim. Benim üstüme düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştım sizlere karşı. Değer abiye de karşı. Çünkü amacımız bizim denize insan kazandırmak. Yani denizden soğutmak değil. Öyle bir havada Yeni Gün abi biliyor. Yeni Gün abi de tekne sahibidir. Berkutay da yanımızdaydı. Ben yelkenleri toplayıp sizin yanınıza yetişmek zorundaydım. Bu benim zorunluluğumdu. Çünkü ben eğer öyle bir şey yapmasaydım, çünkü siz rotanın çok çok dışında Değer Bey ve Muharrem Bey ve Meltem ve Necdet abi çok ters bir yere gidiyordu 4 kişi birden. Yani şöyle düşünün, İtalya'ya doğru gidiyorlardı. Ve ben o sırada 9.30, 11, 12 falan böyle yani aralıklı şeylerle yelkenli bir hız yapıyordum. Ve bu hızım da iyiydi. Ben hani bu hızla devam etmeyi düşünüyordum. Yeni Gün abi de teknemizde. Tekne sahibi vardı Yeni Gün abi. Berkutay da benim gemicim. Berkutay'la onlar uyuyorlardı. Sonra kaldırdım onları ben. Biz yolumuza devam ederken onları bir baktım onlar gidiyorlar. Dedim ki gelin buraya. Sonra çok güzel bir üçlü olduk. Belli bir yere kadar geldik. Dubrovnik'te Değer abinin talihsizlikleri üste geldi. Değer abi orada motorunu yaptırdı. Ben baktım motoruna. Kısa süre çözümler bulduk ama sanırım muhtemelen yani bir pistonlarda farklı bir şeyde bir arıza vardı. Onlar orada kaldılar Necdet abiyle beraber. Ve biz de şunu söyledi Değer abi. İsterseniz siz yola devam edin. Biz de iki tekne yola devam ettik. Buraya kadar geldik. Bunun dışında gene bir transferimiz. Ya benim çok transferim var ama ben bunları reklam amaçlı anlatmıyorum. Serkan abilerle, Mete abilerle bir transferim oldu. Mete abi, Serkan abi, Eren abi. Hep beraber bir transferimiz oldu. Bu transferde de ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Bilmiyorum. Yani kendileri ne derler onu bilmem. Ama hep konuşuyoruz şu an. Demek ki iyi bir şeyler bırakmışım sağıma soluma.
Ama herkese teker teker teşekkür ederim. Yani tekne sahiplerine de, tekne çalışanlarına da, yanındaki arkadaşlarına da, yani Serkan abiden Eren abi, Mete abiden Necdet abi, Necdet abiden Muharrem abiye, Muharrem abiden Değer abi. Herkese bir teşekkür borcum var. Bunu her zaman söylerim. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar ve ben konuya geçmek istiyorum açıkçası. Çünkü bazı canımı sıkan şeyler var. Benim sürekli bir telefon trafiğim var. İki telefonum durmuyor. WhatsApp'tan yazanları bazen okuyamıyorum ve üzülüyorum. Kendi özel problemimden de babaannem rahatsız. Ona kan verme, ıvır zıvır şeylerim oluyor. Türkiye transferlerim var. Onları gerçekleştiriyorum. İstanbul, Bodrum, Bodrum, Çeşme gibi gibi. Urla, Çeşme gibi. Bunlarla da haşır neşirim biraz. Ve biraz yoğunluğum var açıkçası. Ve bu hafta değil de belki önümüzdeki hafta tekrar bir Hırvatistan'a gidiyorum. Şu anda sözleşme imzaladığım tekne sayısı 7. 7 tane tekneye sözleşme imzaladım ve Türkiye'ye bu 7 tekne gelecek. Ve hepsinin sahibi bunların Türk. Bu benim için mutluluk verici bir şey. Şimdi gelelim Hırvatistan tekne alınır mı? Evet, Hırvatistan tekne alınır. Çünkü Türkiye'ye baktığımız zaman bazı tekneler inanılmaz arasında rakam farkı var. Fakat şimdi şöyle düşünelim. Tekneyi niçin alıyoruz? Evet, ben bu tekneyi alacağım, satmayacağım. Ben bu tekneyi alıp satacağım. Şimdi siz tekneyi alıp kullanacaksanız o zaman 42 fit altı bakın. Satacaksanız direkt. Çünkü Türkiye çok kolay satılır. 38, 37, 36, 33. Türkiye'de hemen satabilirsiniz bu tekneleri. Yani ama kullanmak isterseniz de bu tekneleri donanım yapabilirsiniz. Mesela 36 bir tekne aldınız. Webasto kullanın. Webasto bağlatın. Güneş enerjisi bağlatın. Kışlık branda yapın. Bu tekne gene sizin işinizi görür. Kişi sayısına göre tekneler değişir. Fakat şu anda ben bu işi yıllardan beri yapıyorum. Fakat son yıllarda, son 2 yıldan beri bu iş biraz daha böyle ticarete döndü. Mal sahipleri için demiyorum. Denizci, biz arkadaşlar için söylüyorum. Ben bir denizciyim. Ve ben bunu sonuna kadar söylerim. Ama bazı arkadaşlar bunu şu konuya yönlendiriyorlar. Dolandırıcılık anlamına. X insan bir tekne buluyor ve X insan o tekneyi birine gösteriyor. Diyor ki bu teknenin kaportası 5000 euro ya da 5000 dolar. Alıyor, ortada yok. Ne oldu? Para gitti. Sonra dolaylı olarak o adam ulaşılıyor. O para geri alınıyor. Sonra X bir insan tekne teslim ediyorsunuz. Kaptan. Yani şimdi kaptandan kaptana fark var. <laughs> Kaptana tekne teslim ediyorsunuz. Kaptan teknenizin platformunu kırıyor. Bir platform, yanlış anlamayın. Hele bir de hidrolik ise 13.000 euro. Türkiye parasına vurduğunuz zaman şu anda hani 10 lira demeyelim de 100 bin lira bir platform. Sigorta bunu kapsamaz. Kaptan hatasıdır der. Mesela bunu siz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ama siz diyorsunuz ki ya diyorsunuz bu adam teknemi getirecek, ona veriyorsunuz. Ama sizin verdiğiniz rakam 4000 euro, 5000 euro, 3000 euro. Tekneyi getirecek adamın aldığı para 1000 euro. 1000 euroluk adam teknenize ne kadar bakabilir? Neden anlayabilir? Cenova'yı test edebilir mi? Armanı kontrol edebilir mi? Arma liftine destek verebilir mi? Teknenin karinasına inip karinasını kontrol edebilir mi? Cidar ölçebilir mi? Bunlar önemli şeyler. Hırvatistan elbet tekne alınır. Çünkü Hırvat'taki adamlar dürüst adamlar. Ama Hırvat'taki adamların dürüstlüğünü yanlış anlamayın ama bizler derken şuna, biz toplum olarak onları biraz rencide ediyoruz galiba. Bana öyle geliyor. Çünkü şöyle yapıyoruz. O adamlar zaten bu işi çok iyi yapıyorlar. Adamların her şeyi tıkır tıkır tıkır. Adamın tek kötü olan şeyi yakıtı. Yakıt çok kötü. Eğer tamam Türkiye tekne gelecekse ne yaparsınız? Yakıt filtresi alın. Seper filtresi alın. Yakıt filtresi alın. Yağ filtresi alın. Tedarikli yola çıkın. Ona göre çıktığınız zaman yolda zaten kalmazsınız. Kaptanınız bir tane eğer vida sıkabiliyorsa yolda kalmazsınız. Ben bu denize 9 tane kaptan yetiştirdim. Ve bunun 3'ü de bayan. Ve ben bunlara gurur duyuyorum. Çünkü onlar makine arası inip bayan dediklerinde, kadın dediklerinde şafta salmastırı atabilecek konumdalar. Ama şu anda bakıyorum ki evet şaft neresi desem bilmeyecek adamlar tekne getirmeye başladılar Türkiye'ye. Ve bu adamların aldığı paraları da biliyorum. Sizden aldığı paraları da biliyorum. Teknenizi adam akıllı insana teslim edin. Para vermeyin. Ben buradayım. Beni arayın. Deyin ki ya kardeşim Besim benim teknem burada. Kardeşim bu paraya getirir misin? Bana uyarsa getiririm. Ya da getirmem. Ama ederi neyse o adamın onu verin. Onu teslim edin. Siz malını teslim ediyorsunuz. Bu yani sigortadan para almayacağınız bak bir ton şey var. Kaptandan dolayı eğer mesela tekne limanda yanarsa Para alamazsınız. Yolda kaptandan dolayı bir yere vurursanız para alamazsınız. Bunları düşünün lütfen. Ve sözleşmenizi ona göre yapın. Tekne sahiplerinden tek bir önerim var. Sözleşme hazırlayın. Bakın benim sözleşmem hazır. Ben her tekne sahibine sözleşmemi gönderirim. İşim ciddiye bindiği zaman. Bak derim, sözleşmem bu. Bu, bu, bu. Kabul et ya da etme. Siz de bir sözleşme hazırlayın. Benim sözleşmem bu kardeşim. Teknem evet kabul ediyorsan bunu getir ya da getirme. 2. Maliyetlere gelelim. Şimdi şu anda Korint kapalıydı. En son ben konuştuğum zaman depremden dolayı kapalıydı. Şu anda bilmiyorum ne olduğunu. Araştırmadım açıkçası. Yalan yok. Korint kanal işleri şöyle oluyor. Teknenin fitini enine göre hesaplanıyor. Ama 130 euro ile minimum tekneden bahsediyorum. 600 euro kadar çıkıyor bu tek şeyler. Bizim seyirlikler için söylüyorum. Diğer taraftan eğer dolaşırsak bu da zaten yakıtla aynı şeye mal oluyor. Yani 600 euro gibi bir fiyat çıkıyor. Çünkü Yunan'da litre fiyatı 1.36 idi. Her yerde 1.36, 1.28, 1.30, 1.35 yakıt fiyatları ve şu anda Yunan sağ olsun 1.56'ya çıkartmış litresini motorunun. Çok özür dilerim. Şimdi böylelikle masraf hep çoğalıyor. Ama Türkiye'ye vurduğunuz zaman ne oluyor bu masraflar? Onu düşünmek lazım. Benim çok sevdiğim, yani dostum, arkadaşım Kadir var. Kadir Daban. Türkiye'de, Amerika'da tek şubeleri olan iki tane şubesi var. Kadir'dir. Mesela Deliver'a çevireceğin tekne ben Kadir'den yardım almanızı isterim. Kadir size her konuda yardımcı olur. Kadir sizi neyse yöntemi ona şey yapar. Hırvatistan'a geldim. İvan. İvan normalde aldığı para 250 euroydu. Tekneler çoğaldı, 350 oldu, 450 oldu. Şu an 450, 400, 450, 500. Adamına göre muamele yapıyor şu anda çıkış işlemleri için. Tamam. Ya bu bence adil değil açıkçası. Çünkü kendimiz yapmaya çalışsak 180 euroya bitiyor bu iş. Ama ne oluyor? Bir günde orada bağlama parası veriyoruz.
400'ü bulmaz yani. Maksimum 300'dür. Yani 300'ü geçmez. Gibi gibi gibi. Şu anda Kroasya'da öyle bir şey dönüyor ki böyle herkes oradan al buraya ver, oradan al buraya ver. Ya benim iki tane gemicim dün beni arıyorlar. Ya Besim Kaptan, buyur kardeşim. Ne oldu? Ya abi şu anda Split'teyiz. Evet güzel. Ne yapıyorsunuz? Abi tekne teslim alıyoruz. Nasıl alıyorsun tekne teslim? Abi tekne teslim eder bize. Nasıl yaptınız? İki tane gemicim var. Dedim ki orada kalın. Bir tane Hırvat kaptan bulun. Öyle gelin. Size şimdi şöyle geliyor değil mi? Tekneyi aldık. Yola çıktık. Buraya geleceğiz. Bir hafta yolumuz var bizim. Minimum bir hafta. Ve bir haftada neler çektiğimizi buradan tekne transferi yaptığım çoğu arkadaşım, abilerim, herkes bilir. Adriyatik geçiyoruz. Adriyatik'in zamanlarını bilmek lazım. Neler yapmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Tekneyi tanımamız lazım. Siz hiçbir tekneyi tanımadan, aa tamam ya benim param var. Ben vereyim 150 bin euro. Tamam 10 bin euro şeye vereyim. Kaptana vereyim, benim teknem gelsin. Böyle düşünürsek bence bir yere varamazsınız. Ben şu anda mesela Türkiye transferlerimi yaptım. Türkiye'de benim de transferlerim vardı. Ben Türkiye'de bile bazı yerlere zorluk çektim, çekmedim değil. Hırvatistan'da çekiyorum, çekmiyorum değil. Zaten İtalya'yı, İspanya'yı, Marsilya'yı, Fransa'yı hiç saymıyorum. Fakat şöyle bir yol çizmemiz gerekiyor. Denizciler olarak hepimiz bir denizciyiz. Çünkü yani hepimizin denizle bir alakası var. Karadan olta atan adam da bir denizci bence. Çünkü niye? Deniz suda ellerine yapışıyor. O balığı çıkartıyor. Bilmem ne yapıyor. Ama fırtınayı görmüyor. O sadece burada. Denizcinin denizci. Denizle ilgileniyor. Denizle ilgilenen her insan bence denizcidir. Ama denizi tanımak önemli. Eğer sen kaptan olacaksan, sen teknenin başında duracaksan fırtınanı, rüzgarını, teknenin armasını, her şeyini kontrol etmek zorundasın. Şu anda Hırvatistan'da yaklaşık 6 kişi var. 6 kişinin ismini bilmiyorum. Yani ben söylemiyorum ama herkes 6 kişiyi biliyor. Hatta o bir kişiyi <laughs> marinaya tekneyi sokamayan adam olarak Mete abi çok iyi biliyor. Palamart saçlarını yolmuş böyle. Mete abi beni aradı. Kulakları çınlasın Mete abi de. Mete abiyi de çok seviyorum. Kendine çok iyi baksın.
Palamarcı kafayı yemiş. Ya sancağını, iskelesini bilmeyen adamdan kaptan mı olur? Oluyor. Var. Bodrum'a gidin. Suriyeli kaptan var Bodrum'da mesela. Niye? Çünkü niye? Sen Türk kaptanına 10 bin lira para vermiyorsun. Ama Suriyeli kaptana 4 bin lira veriyorsun. Niye? Adamın elinde ehliyeti var. Tekne ama o kullanmıyor. Tekneyi tekne sahibi kullanıyor. Fakat 4 bin liraya sen kaptan barındırıyorsun. Suriyeli adam ne yapıyor? Aşçılık yapıyor. Gibicilik yapıyor. Yani bu yüzden ya bu işin affedersiniz ama gittikçe çıkıyor yani. Yeni tekne sahiplerine önerim şudur. Tekneyi alacaksanız eğer kafanızda Türkiye'de bir liste oluşturun. 7 tane, 10 tane, 11 tane. Çünkü Hırvatistan'ın kıyı boyu çok uzun. Nerede hangi teknelere bakacağınızı, hangi şirketlere bakacağınızı oluşturun. Türkiye'den de sağ olsun bazı isim vermediğim çok güzel insanlar var. Oradan 5000 euro kapora aldığını söyleyip, teknenin satıldığını söyleyip o parayı yapmaya çalışanlar mı diyeyim? Ya da bu tekne 110 bin euro iken bu tekne 140 bin euro deyip 125 bin euro düşüp de 15 bin cebine indiren mi? Daha neler var neler. Gibi gibi gibi. Ben sadece sıkıntılarım benim aileviydi. Yani babaannem çok rahatsız. Bu yüzden pek ben de hani şey yapamadım. İlgim kendi işlerim de vardı. Çünkü babaanneme kan falan veriyorum. O yüzden de pek hani şey yapamadım. İlgilenemedim. Yani YouTube sayfamla, ıvırla zıvırla, yazılanlar, edilen telefonlarım da biraz şey oldu. Fakat denizci arkadaşlarım, size tek bir tavsiyem var. Güvenilir adama teknenizi teslim edin. Bana teslim etmeyin. Bana yani ben ya da benimle ticaret yapmayın. Ben istemiyorum. Ama tecrübesini güvenin insanların. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Tekne Hırvatistan Türkiye'ye kadar geldi. Tuzla Marina'ya, ne bileyim ya da Ataköy'e ya da ne bileyim Çeşme Marina'ya ya da ne bileyim Demar'ın ya da Yalıkavak'a yanaştı. Yanaşırken platformu patlattığınız zaman o kaptan patlatıyor ya. O zaman anlıyorsunuz ki ah tamam, sigortam var benim. Ben sigortam bunu yaptırırım. Eksper geliyor diyor biliyor musunuz size? Böyle bir hata yok diyor. Ve sizin 1000 Euro'dan kaçındığınız ya da 2000 Euro'dan kaçındığınız şey size 10 bin, 15 bin euroya patlıyor. Deniz de şimdi şöyle bir deniz Deki mantalite şu. Herkes tamam denizci. Kıyıdan olta atan mı denizci? Ne bileyim işte ayağını denize sokan da denizci diye geçiyor. Ama öyle bir şey yok. Tecrübe istiyor bu deniz. Arızaları bulmanız lazım. Şey yapmanız lazım. Meltem ve Muharrem abinin teknesi. Meltem yoktu. Biz Muharrem abi tekneyi aldık. Çeşme Marina'dan beraber Muharrem Gürsoy'la Tuzla Marina'ya gidiyoruz. Muharrem abiyle çok güzel bir seyir yaşamadık. Çünkü hava biraz patladı. Midilli'nin altından geçiyorum. Midilli'nin altından geçiyorum. Midilli'nin altından geçtim. Çanakkale Boğazı'na girdim. 20 dakika önce ben aşağı inmiştim. 20 dakika geçmemiş daha. Yukarıdayım. Tekneyi kullanıyorum. Ve Muharrem abi geldi. Muharrem abi de ellerini öperim. Çok güzel insandır. Besim dedi, teknenin su alıyor. Faraşlar da suda yüzüyor. Bir şey mi oldu dedi. Çok soğukkanlı. Abi dedim olamaz, 20 dakika aşağıdayım ben. Bir baktık ki teknenin, ben aşağı bir indim, teknenin faraşları suyun üstünde yüzüyor. Hemen baktık ama gece karanlık, bir şey de yapamıyorum. İşte sağa sola aradım. Tabii botlar motlar, işte sahil güvenliktir, ıvırdır zıvırdır, pilot botları işte onlar falan geldi. Muharrem abiyle beraberiz. Biz tekneyi stop ettik. Tabii o sırada ben deniz vanını falan kapattım. Ama deniz vanını kapattığım için tekneyi çalıştıramıyorum. Her neyse bizi karaya çektiler Çanakkale'de. Sabah oldu, gün ışığı, ben marşa bastım. Waterlock dediğimiz şey var. Bu Volopent'ın hepsinde vardır. Waterlock şöyle bir kutudur. Şöyle yani, şöyle göstereyim ben size. Buradan bu egzozun susturucusudur. Altından krom erimiş ve suyu içeri basıyor. 20 dakika olan bir şey bu. Şimdi bunu mesela bilmezseniz, yani o arızayı tespit edemezseniz denizin göbeğinde kalırsınız. Arızalar nasıl başa çıkma, yani çıkacağınız, nasıl çıkmanız gerektiğini bilmeniz gerekir denizde. Tüm arkadaşlara söylüyorum. Yeni denizci olanlara da, eski denizci olanlara da. Ve tavsiyem hep şudur. Tecrübe kolay kazanılmıyor bazı şeylerde. Ben Moritanya'da orkinos avı yapıyordum mesela. Moritanya'da orkinos avı yaparken yani vincin bomunun kırıldığını gördüm. Tecrübe kazandım. Niyeymiş? Çünkü vinç ne kadar uzarsa o kadar kaldırma kuvveti düşüyormuş. Bilmiyordum ama öğrendim. Denizde de böyle. Her şey sırayla oluyor. Şimdi gelin Hırvatistan'daki konumuza. Şimdi arkadaşlar orada bir furya var. Herkes biliyor. Abilerimden bahsediyorum ya da ablalarımdan. Tekne alacak olan her kimse. Denizci olmak isteyen herkesten.
Bu furye <laughs> yani bizim kendi halkımız ama insan aslında gurbette diye bir terim var. Bu çok doğru. Bu yüzden dikkat edin. Ve lütfen seyre çıkarken benle çıkmak zorunda değilsiniz. Öncelikle iki tane separ filtresi, iki tane mazot filtresi, iki tane yağ filtresi ve yağ filtresi anahtarını lütfen teknenize bulundurun. Bunlar sizin en büyük, yani denizdeki en büyük yardımcınız. Bir tane 13 anahtar, bir tane 11 anahtar, bir tane 19 ve bir tane İngiliz anahtarı teknenizde olsun. Zaten charter tekneleri olduğu için bunlar genellikle harita masasının altındaki oturağın altında takım tablosu mevcuttur. Ama siz gene check edin. Olmayabilir. Onun yanında bir tane gri Amerikan bantı, yani hortum patlarsa bağlayabileceğiniz bir tane Amerikan bant, gri renkli o olsun. Onun dışında da cırt kelepçe alın boy boy. Yani atıyorum 10 santimlik, 15 santimlik cırt kelepçeler ve boy boy da çelik kelepçe alın. Bunlar da şeyinize bulunsun. Ben muhtemelen haftaya Hırvatistan'da olacağım. Şu anda İzmir'deyim. İzmir'de biraz işlerim var. Oradan size gene yardımcı olmaya çalışırım. Şu anda orası baya bir yoğun. Çünkü baya benim de şu an 7 tane teknem var yani buraya gelmek yani getirmemi bekleyen hepsinin ama ayrı ayrı tarihleri var. Ve oradaki surveylere dikkat edin lütfen. Çünkü oradaki surveyler biraz şey çalışır. Bunu bilen bilir. Oradaki surveyler şudur. Survey gelir. Bakar böyle tekne. Ha, tekne duruyor, tamam, okey. Halatlarını kontrol etmez. Şimdi senin denize canını kurtaran şey halattır. Atıyorum teknende 200 metre halat vardır ama adam der ki ya senin halatın var. Tamam, okey. Halatların durumunu kontrol etmez. Teknenin seni karaya alır. Teknenin senin jelkotunu ölçmez. Gibi gibi gibi. Ha, ölçer. Sen 4000 euro verirsin. Adam o zaman gelir. Ekiple geliyor o zaman 4000 euro, 3000 euroları verdiğin zaman tık tık ölçüyor. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar da şu anda sağ olsun arkadaşlar orada 2000 euro yapıyorlarmış. Yapsınlar. Herkesin kazandığı para kendinedir. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama buradan sadece ve sadece beni tanıyan herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle Meltem, sonra Muharrem abi. Sağ olsunlar videonu beni paylaşmışlar. Çok gurur duydum, onur duydum. Çok çok sağ olun. Yani ben sizi o halde bırakamazdım. Gerekirse o tekneyi yedeklerdim. Değer abinin teknesi olduğu gibi. Siz ben yolda bırakmazdım. Siz her yerimi şey yaparım. O fırtınada bile gerekirse o tekneyi halat atardım. Siz yolda bırakmazdım. Bu çünkü benim doğamda olan bir şey ve denizcinin gerektirdiği bir şey.
Yeni Gün abi sağ olsun, o çok şirindir. Onu da çok severim. Daha tekne getiren bir ton insan var. Hepsi beni az çok tanır. Hepsine çok çok selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Çünkü o kadar çok şey var ki diyeceğim. Yani kafanızı ütülemek de istemiyorum açıkçası. Sadece şunu biliyorum. Yani mutlu olmak için bir tekne alıyorsunuz. Bu burnunuzdan gelmesin. Mutlu olmak için aldığınız tekne ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla size huzur versin. Yolda sorunsuz evine gelsin. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın tekrardan. Pek ilgilenemiyorum bazı şeylerle ama inşallah ilerleyen zamanlarda çok daha güzel şeylerle karşısına çıkacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.